Herkese merhaba, Mutfağımdaki Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Lazanya yerine patlıcan kullanarak patlıcanlı lazanya hazırlayacağız. Tadı gerçekten efsane. Hiç vakit kaybetmeden tarife geçelim. iki adet patlıcanı güveçlerin boyutunda ince ince doğrayarak tuzlu suda haşlıyoruz. Borcamda ya da tepside yapmak isterseniz daha uzun kesebilirsiniz. Kıymalı iç harç için tencereye iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Yağ kızdıktan sonra bir adet yemeklik doğranmış soğanı da ekleyip kavuruyorum. iki adet doğranmış yeşil biberi ekleyip kavurmaya devam ediyorum. bir adet rendelenmiş havucumu da ekliyorum. beş yüz gram kıymamı da ekleyip kıymaların rengi dönene kadar kavurmaya devam ediyorum. bir yemek kaşığı salça, bir adet küp küp doğranmış domates ve baharatlarımı da ekleyip karıştırıyorum. Son olarak bir su bardağına yakın sıcak suyu ekleyerek pişmeye bırakıyorum. Beşamel sos için bir yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı un ekleyip güzelce kavuruyorum. Kavurduktan sonra iki su bardağı süt ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Pişmeye yakın yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum ve pişince ocaktan alıyorum. Güvecin en altına haşlamış olduğum patlıcanlardan diziyorum. Patlıcanların üzerine sırasıyla bir yemek kaşığı beşamel sos, biraz parça kaşar ve bir yemek kaşığı da kıymalı harçtan ekliyorum. İkinci kat için tekrar patlıcanları diziyorum. Bu sefer üzerine sırasıyla beşamel sos ve kıymalı harçtan ekliyorum. İkisi de yine bir yemek kaşığı olacak. Son olarak da üzerlerine bir parça dilim kaşar kapatıyorum.
yedi adet güvecimi bu şekilde doldurdum. Şimdi yüz seksen derece fırında kaşarlar eriyip kızarana kadar pişiriyorum. Evet, kaşarlarım eridi ve kızardılar. Gerçekten tatları harika oldu. Mutlaka denemelisiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim.